Ey hadi olan, kalpleri doğruya yönelten Rabbimiz, kalbimizi sana bağla, yolumuzu aydınlat, ayağımızı kaydırma, bizi güzel kullarla karşılaştır, bizi yanlışlardan koru, bizi senin sevdiğin kullarından eyle, senin beğendiğin, razı olduğun kullarından eyle. Ey Rezzak olan Rabbimiz, rızkımızı sadece maddi değil, manevi anlamda da çoğalt. Ey Rezzak olan Rabbimiz, rızkımızı sadece maddi değil, manevi anlamda da çoğalt. Kalbimize huzur rızkı ver, gözlerimize sükunet ver, evimize bereket, hanemize saadet indir. Helalinden kazanmayı, helalinden paylaşmayı nasip et bize. Hiçbir zaman bizi haramla sınama Rabbimiz. Ey bizi yoktan var eden, varlığımızla yokluğumuzu bilen, sessizliğimizi duyan, gözyaşlarımızı gören, kalbimizdeki feryadı, dilimize düşmemiş dualarımızı dahi işiten yüce Rabbimiz, bugün senin katında mübarek kıldığın, duanın kabulüne vesile kıldığın cuma günü ve biz bu kıymetli vaktin hatırına yalnız sana açıyoruz kalbimizi. Sen sınırsız bir ilme sahip olansın. Biz ise sınırlı aklın, sınırsız arzulara esir olmuş kullarız. Bu dünyada içimizde taşıdığımız yükleri kimi zaman insanlara anlatamadığımız için değil, anlatsak da kimsenin anlamayacağını bildiğimiz için sana getiriyoruz. Kalbimizdeki karmaşık duyguları bile çözümleyen sensin. Gözyaşını bin cümleye denk görensin. Sen bir iç çekişte bile bir yakarışı duyansın. Öyleyse ne olur Rabbimiz, bu cuma bir arınma, bir temizlenme, bir yenilenme vesilesi olsun. Seninle bağımız kuvvetlensin, seninle mesafemiz kalksın, kalbimiz sana dönsün ve orada karar kılsın Rabbimiz. Ey yaratan ve varlığından haberdar eden Rabbimiz, sonsuz ilmini, kudretini ve hikmetini kavramayı ve tüm kalbimizle iman etmeyi nasip et. Şüphelerin ve tereddütlerin imanımızı sarsmasına izin verme. İç dünyamızdaki ve çevremizdeki ayetlerini görmeyi, sarsılmaz bir imana ulaşmayı nasip et. Hakikati görüp anlamayı ve ona uymayı, yanlışı fark edip ondan uzak durmayı nasip et. Kur'an'ın gösterdiği ve Hazreti Peygamber'in yürüdüğü yoldan bizi ayırma. Kur'an ve sünnetin ışığıyla dünyamızı ve ahiretimizi aydınlat.
Nefis ve şeytanın bizi zor duruma düşürmesine izin verme. Düşersek bizi kaldır, bizi kendi başımıza bırakma. Aynı yanlışları, aynı hataları, aynı günahları tekrar işlemekten bizleri koru. Günahlarımızın çokluğunun bizi ümitsizliğe düşürmesine, isyana götürmesine izin verme Rabbimiz. Amin.